Takip ediyor. Yani mutfak cephesinde mutfak bütçesi biraz zorlanmış gibi görünüyor Ocak ayında. Yükselişin de tabii ki ÖTV artışlarıyla birlikte ve faiz artırımıyla birlikte enflasyonda yükselişin devam etmesi bekleniyor. Ancak Şubat ayı dedik, yeni haberler dedik. 1 Şubat itibariyle BDDK'nın o daha önceden duyurduğumuz takside sınır uygulaması da artık başladı. Birçok sektörü etkiliyor demiştik. Onlardan bir tanesi de mobilya sektörü. Biz de bugün paranın gündeminde mobilya sektörünü konuşacağız. Doğtaş CEO'su Davut Doğan bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
1 Şubat itibariyle yeni düzenleme yürürlüğe girdi. En fazla etkilenecek sektörlerden bir tanesi mobilya diyoruz. Çünkü yekünün çok da küçük fiyatlar olmadığı bir sektör ve 9'la sınırlandırıldı kredi kartını alışverişlerinde, mobilya alışverişleri. Nasıl etkilenecek sizce satışlar? Ne yapacak insanlar?
Tabii mobilya sektöründe yıllardır alışılagelen bir peşin fiyatın 12 taksit uygulaması vardı. Bu oturmuştu piyasalarda da. Biz de açıkçası bu hazırlanan taslakta yine bunu 12 taksit olarak öngörülmüştü ve öyle bekliyorduk. Fakat son dakikada bir değişiklikle 9 takside çekilmiş oldu. Mobilya sektöründe özellikle evini yenileyenler ya da yeni evlenenler için tabii en az 10 bin liralık ortalama bir alım yapması gerekiyor. Dolayısıyla yüksek bir alım gerektirdiği için de bunu böldüğünüz zaman 9 ile 12 arasında tabii çok büyük bir fark oluyor. Bizim mobilya sektöründe özellikle bizim markamızda sepetimiz 4000-4500 lira kişi başı ortalama alışveriş. Dolayısıyla burada tüketicinin zorlanması mümkün. Yani bu taksit nedeniyle. Tabii biz de buna alternatif olarak çeşitli finans kuruluşlarıyla belki kendimiz bir kısmını fonlayarak yeni anlaşmalar yaptık.
Ne gibi anlaşmalar?
Yani örneğin biz de bugünden itibaren 18 ay taksitli bir seçenek sunduk tüketiciye. Bunu tüketiciye çok fazla yansıtmadan bunu bayimizle ana firma olarak bizler üstleniyoruz. Dolayısıyla alışverişleri de devam ettirmek durumundayız. Yani bir peşin fiyatına 9 taksit uygulaması dışında ayrıca 18 taksitlik bir uygulama başlattık.
Yani bir taraftan senede geri dönüş oluyor diyebilir miyiz?
Tabii ki özellikle mobilya sektöründe zaten kayıt dışının en yoğun olduğu bir sektör. Haksız rekabetin en yoğun olduğu bir sektör. Yani kayıt dışını bu daha çok teşvik edici bir model oldu. Taksidin sınırlama getirilmesi. Çünkü senet demek kayıt dışılık demektir. Senetler genelde elden tahsil ediliyor. Tabii mobilyacı arkadaşlar da bu senet seçeneğine doğru kaydıklarını, kayacaklarını görebiliyoruz.
Peki öncesinde yani 1 Şubat itibariyle yürürlüğe girdi dedik. Ocak ayında hani bu sınırlama gelmeden bir artış oldu mu? İnsanlar o 9 taksite düşmeden alalım alışverişlerimizi dediler mi? Ocak'ta öyle bir yükseliş hissettiniz mi satışlarda?
Evet, Ocak ayı bu açıdan bizim açımızdan iyi oldu. Ama bunun ne kadar geçicidir onu tam hesap edemesek de. Fakat bir özellikle son günlerde bir yığılma oldu.
Taksitteki bu daralma nedeniyle bir hareketlilik gözlemledik.
Hı hı. Peki bir taraftan tabii kurdaki artışların da pek çok sektör etkilediğini ifade ediyoruz. Mobilya sektöründe böyle bir durum söz konusu mu? İthal girdi ne durumda? Ne kadar etkiliyor sizi dövizdeki yükselişler?
Tabii mobilya sektöründe dışa bir bağımlılık yok. Yani ithalat oranımız çok düşük. Örneğin bizim kendi şirketimizde kullandığımız ithalat oranı %1 civarında. Mobilya sektöründe özellikle malzemeden kaynaklı, ham maddeden kaynaklı bir ithalat yok. Yani bu nedenle kurdan belki de en az etkilenen bir sektör olacak ama ülke olarak tabii ki kurun enflasyon üzerindeki her seyri bütün sektörler olduğu gibi yani her şeyden önce ekonomiyi işte değiştirebiliyor. Yani ekonomide sıkıntılar yaratabiliyor. Ama mobilya sektöründe ithalatın iki katı ihracat yapıyoruz. Yani dış ticaret açığı vermeyen bir sektör. İthalat bağımlı da olmadığı için bu açıdan aslında mobilya sektörü ülke ekonomi açısından da bir avantajlı bir sektör olduğunu söyleyebiliriz.
Ama bütün bunları alt alta koyduğumuz zaman belki kurdaki artış direkt olarak etkilemese bile mobilya sektörünü, bir yandan tabii insanların bütün ekonomiye bir zararı var son tahlilde.
Evet.
Bir taraftan taksitler azalmış, kur yükseliyor. Önümüzde seçimler var. Biraz ekonomiye dair kaygıların arttığı bir dönemden bahsediyoruz. Acaba alımlar ertelenir mi? Sizin böyle bir kaygınız var mı? 2014 planlarını yaparken bunları hesapladınız mı?
Şimdi 2013 yılında biz mobilya sektörü olarak zaten iyi bir yıl geçirmedik. Yani mobilya sektöründe 2013 yılı bize göre duran, yani benim hesaplamalarıma göre de çok büyümenin olmadığı bir sektör olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bizim beklentimiz, yani genelde böyle 4-5 yılda bir sektörümüzde bir durgunluk yaşanır. Yani tasarrufların da özendirilmesi nedeniyle aslında biz 2013 yılındaki alımların 2014'e kaydırıldığını düşünmüştük zaten. Biz de hesaplarımızı ona göre yaptık.
Yani esas beklentiniz 2014'ten de aslında.
2014 zaten esas beklentimiz. Biz de hesaplarımızı ona göre yaptık. Biz de Kasım ayında yapmıştık bu bütçeleri. Ekim-Kasım'da başlayıp. Biz buna rağmen şirket olarak bu rakamlarımızı revize etmedik. Etmeyi düşünmüyoruz. Çünkü kısa vadede izlemek istiyoruz. Biz bunların geçici olduğunu düşünüyoruz. Aslında dövizde de bir gerileme olmuştu ama tekrar bir sıçrama görüyoruz. Tabii biz de buna göre pozisyon alıyoruz. Yani örneğin biz kendi şirketimizde, markalarımıza ihracat yılı ilan ettik. Yani daha çok ihracata yönelmeyi düşünüyoruz bu dönemde. Tabii ki bu dövizin seyri normal bir seyir değil. Yani enflasyon oranında seyretmesi olağandır. Tabii bu bir takım sıkıntıları beraberinde getirebilir.
İhracatla o açığı kapatacağız diyorsunuz. Geçen yıl nasıldı ihracat açısından? Şimdi en önemli partnerimiz Avrupa. Avrupa'da toparlanma başladı ancak yine de tam olarak istenen seviyede olmadığını biliyoruz. Yavaş bir toparlanma var. Orada ihracat cephesinde tam istenen gerçekleşiyor mu? O iç satışların açığını kapatabilecek mi?
Ben mobilya sektörü olarak yorum yapabilirim. Mobilya sektörüne baktığımız zaman 10 yıl önce 350 milyon dolar olan ihracatımızın yıllık ortalama %15 gibi büyüyor mobilya sektörü. 2008-2009'daki o kriz dönemi hariç %15'lik bir büyüme reel bir büyüme dış pazarlar açısından 2 milyar dolarlık bir ihracat. Yani büyümeye baktığımız zaman mobilya sektörünün ülke ekonomisine ciddi katkısı olduğunu söyleyebilirim. Dış ticaret açığı vermeyen bir sektör. İthalat 1 milyar doların altında bir ithalat var. İthalatın iki katı ihracat yaptığımız için de mobilya sektörü bu açıdan iyi ve şanslı. Yurt dışı pazarlarda özellikle biliyorsunuz yeni bir fuardan çıktık. Bu fuarda 10 yıldır yapmış olduğunuz bu mobilya fuarında mobilya sektörüne ciddi katkıları olduğunu görüyoruz. İhracatımızda ciddi artışlar olduğunu görüyoruz bütün <clears throat> olumsuzluklara rağmen. Özellikle burada yeniden yapılanan ülkelerde mesela Irak şu anda çok şanslı olduğumuz bir pazar. Libya yine aynı bu bakımdan. Mısır'la ihracatımız iyiydi şu anki sıkıntılar nedeniyle. Bir de Suriye'yle de iyiydi. Şu anda sıkıntılar nedeniyle oraya ihracat yapamıyoruz. İran yine aynı şekilde ama bu üç ülkede sıkıntılar giderildiği zaman ben en az ihracatımızın iki kat daha artacağını düşünüyorum.
Yani bir yandan Orta Doğu'da toparlanma başladığı zaman ihracata ciddi etkisi olacak.
Evet, Orta Doğu'da toparlanma başladı. Yani mobilya sektöründe de bizim şirketimize paralel Irak, Libya gibi. Üçüncü sırada Almanya geliyor. Halen Avrupa ülkelerine ihracat yapıyor olmamız bu açıdan çok önemli. Yine bizim firma olarak da mesela Londra pazarında çok iyiyiz. Önümüzdeki ayda yeni bir mağaza daha açmaya gidiyoruz. Bizim Avrupa ülkelerinde kendi şirketlerimizi kuruyoruz işte. Örneğin Hollanda'da Doğtaş Holland diye şirketimiz var. Yine Almanya'da Stuttgart'ta şirketimiz var. Bulgaristan'da Avrupa Birliği'ne girişiyle birlikte orada kurmuş olduğumuz bir şirket var. Yani biz şirket olarak buralarda yani kendi mağazalarımızı açıyoruz. Yeri geldiğinde de devrediyoruz. Yani oralarda ciddi bir büyüme öngörüyoruz. Yine biz ihracatta %45'lik bir büyüme öngördük kendi firmamız açısından. Ama mobilya sektöründe de bana göre en az %15-20'lik bir büyümeyle devam edeceğini düşünüyorum.
Afrika pazarı da öne çıkan pazarlardan bir tanesi değil mi?
Evet, Avrupa, evet, Afrika ülkelerinde iyiyiz.
Orada ne kadarlık bir artış beklentiniz var?
Yani bizim belirlemiş olduğumuz 10 tane kale pazar ülkeler arasında özellikle bunun %50'si falan Afrika pazarlarından pay almayı düşünüyoruz. Buralarda ciddi gelişmeler var.
Hı hı. Tabii ihracat bir taraftan iç pazarda bir hafif daralma beklentisi var. Peki satışlar cephesinde içerisi için, Türkiye için 2014 yıl sonu tahmininiz nedir? Hem sektör genelinde hem de kendi firmanız için.
Evet, mobilya sektöründe ben bu yıl %10'luk bir büyüme öngörüyorum mobilya sektörü açısından. Biz tabii şirketimizdeki kendi mobilya markalarımız için bir mobilya markasını yeni bünyemize kattığımız için orada %72'lik gibi bir büyüme öngörüyoruz. Diğer markamızda da %42'lik bir büyüme öngörüyoruz. Burada toplamda baktığımız zaman %50 gibi bir ortalamada bir büyüme öngörüyoruz kendi markalarımız açısından. Çünkü bizim Türk Kalite belgemiz var. Türk Kalite Destek Programı'nda olduğumuz için bir markamız 5 yıllık tamamladı. İkinci 5 yılda dünya markası olma yolunda ilerliyoruz. İkinci markamıza da Türk Kalite Destek paketini aldık ve bu yıl açacağımız ciddi mağazalar var. Yurt içinde ve yurt dışında. Bu mağazalarla birlikte, yani yeni lokasyon açılışlarımızla birlikte bu büyümeleri gerçekleştireceğimize inanıyoruz.
Şimdi yurt dışındaki mağazalar diyoruz, Türk firmaları diyoruz. Dolayısıyla aslında mobilya sektöründe de en önemli şeylerden bir tanesi inovasyon tabii.
Evet.
Yeni tasarımlar, farklı tasarımlar. Türk şirketleri bu anlamda yurt dışında dikkat çekiyor son zamanda. Siz inovasyona, yani şirket olarak Ar-Ge'ye ne kadarlık bir bütçe ayırdınız, ne kadarlık yatırım yapıyorsunuz?
Biz Ar-Ge ve tasarıma önem veriyoruz. Dolayısıyla bu mobilya fuarında da yani kurulduğu günden beri en çok tasarım alan bir markayız. Ya bu da bizim işlerimizi ne kadar doğru yaptığımızı gösteriyor. Çünkü özellikle 65 bin mobilyacının olduğu bir pazarda farklılık olmanız gerekiyor.
Rekabetin en yoğun olduğu pazarlardan bir tanesi diyebiliriz herhalde 65 bin oyuncu.
Evet, biz de onun için üründe farklı, hizmette farklı olmaya çalışıyoruz. Yani üründeki farklılıklarımızı almış olduğumuz tasarım ödülleriyle görebiliyoruz. Hizmette farklılığımızı yine sektörde en çok garanti veren, en uzun garanti veren, 7 yıl garanti veren bir markayız. Yurt dışı pazarlarda da farklı olmak durumundasınız. Yani uyguladığımız inovasyonlar var. Örneğin bizim yatakta yapmış olduğumuz bir oturduğunuz ya da yattığınız zaman koku salan bir yatağımız var. Lovely yatak dediğimiz. Mesela bu çok dikkat çekiyor. Yani bunu iç pazarda da satabiliyoruz, dış pazarda da satabiliyoruz. Yani tasarım ve Ar-Ge'ye yeni yasayla birlikte geçen hafta Maliye Bakanı fuar açılışımızda da belirtti. Bu Ar-Ge destekleri için daha önceden 50 kişi çalışma şartı vardı. Şimdi bunu 30'a çektiler. Bizde de Ar-Ge'de 42 kişi çalışıyordu. Biz de şimdi bu tasarım çıkmasını bekliyoruz. Mobilya sektörünün Türkiye'de ilk kez bir Ar-Ge merkezine kavuşmasını sağlayacağız. Zaten Ar-Ge merkezimiz vardı, kendi içindeydi. Şirketimizin almış olduğu ikinci bir marka, şu anda arayışımızda olan üçüncü marka ile birlikte sektöre de büyümek istiyoruz. Dolayısıyla Ar-Ge'ye ve tasarıma önem veriyoruz. Bizim harcamalarımız ciromuzun yaklaşık binde 7'si seviyesinde. Bunu %1 gibi seviyelere çıkartmayı planladık.
Tabii 65 bin oyuncu dediniz, çok önemli. Bu kadar çok oyuncunun olduğu bir sektörde öne çıkmak ve o rekabet içinde yarışmak çok zor olsa gerek. Tasarımla öne çıkıyor belki firmalar. Onun dışında nedir bunun sırrı?
Evet.
İşte yani üründe farklı olmanız gerekiyor ve hizmette farklı olmanız gerekiyor. Biz bu sektör arasında Türkiye'nin en büyük ikinci mobilya yatırımcısıyız. Yine cirolama açısından da bir markamız Doğtaş'ta 3. sıradayız. Yine bünyemize kattığımız Kelebek'te de bu ilk 10 içerisindeyiz. Ama burada da hedefimiz onu ilk 5 içerisinde taşımak. Burada yenilikçi olmanız gerekiyor. Bir markamız yapmış olduğumuz ekskluzif yatırımıyla dış cepheleri ve içerideki ürünleri tüketici geldiğinde evinde gibi görmesini istediğimiz bir ortam yarattık. Bu mobilya sektöründe belki bir yenilik oldu ama biz bunun meyvelerini almaya başladık. Yani mağazalarımız dış cephemizle birlikte farklılaşmaya başladı. Siz eğer farklı işler yaparsanız yani ve bunu tüketiciye sunarken de yani ona farklı olduğunu hissettirebilirseniz o zaman zaten başarı geliyor. Bunun için de ciddi bir yatırım yapmanız gerekiyor. Pazara ve markaya ciddi bir yatırım yapmanız gerekiyor. Dünyadaki trendleri de çok iyi takip ediyoruz. Yani dünyanın en önemli merkezleri, mobilya merkezleri, İtalyanlar tasarım konusunda iyidir, Almanlar teknoloji konusunda iyidir. Yani dünya pazarlarını geziyoruz. Tüketiciyle CRM uygulamaları, müşteri ilişkileri yönetimiyle tüketiciye sunduğumuz fokus çalışmalarıyla yani onların beklentilerini birleştirdiğimiz zaman yani ortaya güzel şeyler çıkıyor.
Tabii herhalde insanlar mobilya alırlarken tabii bir tarafta fiyat en önemli kriterlerden bir tanesi ama bir tarafta da sonuçta göze güzel görünmesi, tasarımları da çok önemli.
Evet.
Şimdi bu kadar fazla firmanın olduğu bir sektörde istihdama en büyük katkısı olan sektörlerden bir tanesi.
Tabii ki.
Bu sene için aslında ekonomideki bu gelişmeleri anlatırken bizim de en büyük kaygıyla izlediğimiz durum işsizlikte ne olacak, işsizlikte artış olacak mı, firmalar küçülmeye gidecek mi? Böyle bir endişe var. Mobilya sektöründe istihdam artışı söz konusu olabilir mi bu sene içinde?
Evet. Yani mobilya sektörünün büyümesiyle birlikte tabii istihdama emek yoğun bir sektör olduğu için ciddi katkı sağlıyor. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de her bir %1'lik bir büyüme 100 bin kişiye iş sağlaması gerekiyor ve bizim ülke olarak yıllık ortalama %7-7,5 gibi büyümemiz gerekiyor. Yani %4'lük bir büyüme bize en az 300 bin kişinin daha işsiz kalacağı anlamına geliyor. Biz mobilya sektörü hem sosyal bir sektör aslında. Yani Iğdır'da da, Van'da da, Tarsus'ta da, Çanakkale'de de, Edirne'de de yani mobilya üreticisi bir şekilde mutlaka vardır. Küçük, mikro ve KOBİ işletmeleri olduğu için aslında mobilya sektörünün bu açıdan da desteklenmesi gerekiyor. Hem rekabet avantajı yakalayabilmesi için dış pazarlarda içeride verimli çalışabilmesi için. Onun için de bizim burada destekle de ilgili beklentimiz tek şey tekstildeki gibi mobilya sektöründe KDV oranının %8'e çekilmesi. Yani bu sağlanırsa hem haksız rekabet önlenmiş olur hem de burada içerideki verimli olan firmalarımızın dış pazarlarda da daha fazla satış yapacağını öngörüyoruz.
Yani zor bir sene bekliyor. Böyle bir sene içinde firmalara en azından birazcık vergisel anlamda destek verilirse biraz nefes almış oluruz diyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Doğtaş CEO'su Davut Doğan'la konuştuk. Hem takside sınırlama geldi 1 Şubat itibariyle, mobilyada bundan böyle kredi kartıyla alışverişlerde 9 ayla sınırlandırılacak alışverişler. Satışlara etkisi nasıl olur diye konuştuk. Senetli alışverişler artabilir dedi Davut Doğan. Biz mobilya sektörünün detaylarına baktık ama dediğimiz gibi geçtiğimiz hafta çok hareketliydi piyasa açısından. Bu hafta da kritik bir hafta olacak. Enflasyon verisiyle açtık haftayı. Beklentilerin üzerinde geldi demiştik. ÜFE'de %3,32, TÜFE'de ise 1,72'lik bir artış var tüketici fiyatlarında ve zam şampiyonluğunda Charleston biber olduğunu aktarmıştık. Dolar geçtiğimiz hafta tarihi rekorunu kırmıştı. Euro tarafında da tarihi rekor vardı. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun beklentilerin üzerinde gelen sert faiz artırımı sonrasında dövizde yavaş yavaş ateş düşmeye başladı. Ancak hem Fed'in tahvil alımlarını azaltmaya başlaması hem de kurumsal talep sebebiyle yeniden bir parça yükselmeye başladığını görüyoruz. Şu anda bankalar arası piyasada dolar kotasyonları 2.27.01 seviyelerinde işlemler devam ediyor. Euro'da ise 3,06 seviyelerini görüyoruz. Euro dolar paritesi ise 1.35'in altına gerilemiş durumda. Çünkü Euro dolar karşısında 10 haftanın en düşüğünde. Bir yandan geçtiğimiz hafta Euro bölgesinde enflasyon beklentilerinin altında kalmıştı. Bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var. Oradan bir faiz indirim kararı bekleniyor. Dolayısıyla Euro'nun dolar karşısında değer kaybettiğini görüyoruz. Borsa İstanbul için geçtiğimiz hafta 34 borsa içinde en fazla değer kaybeden olduğunu söylemiştik. Bu hafta da yatay bir seyir bekleniyordu. Şu anda %0,43'lük bir değer kaybı olduğunu görüyoruz. 62.124 puan seviyesinde Borsa İstanbul'da işlemler devam ediyor. Paranın gündeminden şimdilik bu kadar. Biz yine gün içinde ekonomiden notlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.